Allah'ım nasıl bir gece yaşatıyorsun sen bana? Yani Ömer derdini aldığında derman mı verdin? Yoksa daha büyük dert mi verdin? Ben şu an anlamıyorum ki. Saçmalama Ayşen. Kızım sakın kandırma kendini. Bak bu imkansız bir aşk. Tamam mı? Ateş ve sen olmazsınız. Sok bunu aklına. Hem babana ne diyeceksin? Baba al benim sevdiğim adam bu diye adamın karşısına mı çıkaracaksın? Sevdiğim adam. Çık aklımdan Ateş. Çık artık şuradan çık. Yalvarırım çık artık ya. Muradına erdin mi?
Pardon?
Sana inandım. Güvendim. Sen ne yaptın? Arkamı döndüğüm anda sırtımdan bıçakladın beni ya.
Yasemin yapma Allah aşkına.
Yapmayayım mı? Yapmayayım mı Ateş? Anlıyorum. Duygularına engel olamıyorsun. Kendini tutamıyorsun. Ama sonunu beni de mi hiç düşünmüyorsun? Yahu Demir görüyordu az daha sizi. Şu adamın kafasından tuttum havuza fırlattım. Ya senin Ömerleri çektiğin gibi başkası da sizi çektiyse? Ha? Ya herkesin ortasında öpüşmek nedir? Sen benim düşürdüğün durumun farkında mısın?
Pardon ama seninle ne ilgisi var ben onu anlamadım.
Geri zekalı. Bütün gece orada insanlara karınmışım gibi caka satmadım mı ben?
Tamam. Haklısın. Ne desen haklısın. Çok özür dilerim ama...
Ne özürü ne aması. Dalga mı geçiyorsun sen benimle Ateş? Kaçıncı özür bu? Ben artık sana inanmıyorum, güvenmiyorum. Bu yola çıkılacak son insan senmişsin. İnsan kalbine nasıl söz geçiremez ya?
Sen söz geçirebiliyor musun kalbine Yasemin?
Hı? Bütün akşam gözlerin demirin üzerindeydi. Sevdanın peşinden ayrılmadın. Sen söz geçirebiliyor musun kalbine Yasemin? Yasemin. Yasemin.
Ya gerçek aşksan?